Arkadaşlar merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Eren. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars bölümünden hepinize selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buraya arkadaşlar yeni iki tane harita geldi. Bu lan bu arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bunları <clears throat> arkadaşlar kusura bakmayın, biraz sesim kötü. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bunları biz oyladık. Oyladık arkadaşlar. Bu arkadaşlar geçti. Ama arkadaşlar bu savaş topu tam daha geçemedi. Bu da gelecek. Arkadaşlar bunu ben çok beğendim. Ben dedim sizlere bir göstereyim. Arkadaşlar bu arada bu maplere önceden yaptığımızda kupa gelmiyordu ama artık kupa da geliyor. Buralarda arkadaşlar aslında atıcılar çok işe yarıyor. Ama arkadaşlar ben böyle bir Gale atayım, sonra atıcıya da dönerim. Allah, buraya. Arkadaşlar ama çok karışık. Ben denedim bu mapleri. Çoğu atıcılar geliyor arkadaşlar. Burada duruyor arkadaşlar. Bu arada internet sıkıntısı var. Kusura bakmayın. Burada duruyor arkadaşlar. Adamlara geliyor, buradan atıyor. Bak şu Gale de aynısını yapıyor. Ben gideceğim. Çok karışık ya. Bir gidiyorum bir alana gidiyorum. Yani arkadaşlar sizi zıplatmasına çok izin vermeyin. Tabii mecbur kalırsanız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bak. Arkadaşlar bu arada tekrar gidebiliyorum kendi yerime. Bakın bu şekilde. Tekrardan kendi yerime geldim. İnşallah bana atmaz bombasını. Şöyle bir Gale işareti de yapayım. <clears throat> Aki Pro. Şuradaki Gale da sabahtan beri orada duruyor. İnşallah bombacılar bana saldırmaz, yani atıcılar. Arkadaşlar görüyor musun? Çok fenalar ya. Kardeş benim üstüme öyle dalınır mı? Aa! Öldün sen. Tamam ben burada bekleyeyim. Kalan savaşçı 4. Aa! Neyse. Dördüncü olduk galiba. Evet. 6 kupa geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi de atıcı deneyelim. Atıcı kim olsun? Şey olsun ya, Dynamike. Evet. Dynamike'ı severim. İyi ki yanıma atıcı vermedi. Poco sen, ben seni buradan öldürebilirim.
Eşek oradan Jack sana vurur ki. Ben şimdi onu açsam o da gelebilir. Ben sana bir vurayım. Tamam, çok güzel. Benim ama gitmem lazım. Ben bir adım gidiyorum. Kimse gelmiyor. Ay, o gelecek. Ben şimdi onu bombalayacağım. Gelsene, alan geldi. Lan. Oğlum gelsene. Aa, adam gitmiyor. Aa, birinci oldum. Hiç fark etmedim. Çok eğlenceli arkadaşlar. Arkadaşlar siz de burada çok güzel bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Çok eğlenceli. Şimdi ben ne alsam? Ben bir el Daryl alacağım. Daryl güzel. Arkadaşlar bu arada 29 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar önceden de söylemiştim. Arkadaşlar 30 abonede bir kutu açılımı yapacağım. Arkadaşlar o kutu açılımı bu hesapta olacak. Arkadaşlar yeni Brawl Pass gelecek bildiğiniz üzere 2 gün sonra. Arkadaşlar o Brawl Pass'i de 70'e kadar kasıp sizlere sunacağım. Bence çok güzel bir kutu açılımı olacak. Bir an önce o Brawl Pass gelip onu kasacağım. Kasacağım. Siz de o arada beni bence 30 aboneye kadar 30 abone yaparsınız. Söyleyemedim. Arkadaşlar bakın hemen kaçmanız lazım. Çok kötü çünkü çok kötü zıplatıyor. Ben videodan önce de oynadım. Aa, yine birinci oldum. Çok zevkli arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım ki ben. Birinci oldum hiçbir şey yapmadan hem de. Arkadaşlar bir de bu el bu videoda 6500 kupa olalım. Evet arkadaşlar bu videoda 6500 kupa olalım bu hesapta da. 6500'de de 150 güç puanı geliyormuş. Tamam, güzel. Ben bu sefer neyle oynasam, ben Tick'le oynayacağım. Tick atıcı olarak hiç denemedim burada. Barley'i denedim. Yeni aksesuarı çıktı bana büyük kutudan. Onu denedim. Başka da denemedim. Tick'i ama hiç denemedim. Abi çok sıkıntılı. Bir sürü atıcı varmış. Evet. O Sprout direkt uçtu ya. Tamam sen gel, sen gel. Kızıl tilki yeti. Kardeş bana sallamasana ya. Bak ben de tikim, sen de yürü git. Hemen arkadaşlar canı azalınca nasıl da gitti. Korkak. Ben de burada bekleyeceğim. Arkadaşlar ben şöyle biraz sallıyorum.
Arkadaşlar o elde biraz sıkıntı oldu. Babam yanıma geldi diye ben şey yapamadım. Arkadaşlar son bir el atmak zorundayım. Çünkü işim çıktı. Bu elimi hemen böyle atacağım arkadaşlar. Çünkü bir işim çıktı. Özür diliyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bir kutu açılma videosu gelecek. Kesin gelecek. Yeni Brawl Pass geldiğinde. 30 abone bizi bir an önce yapın ki o kadar çabuk ben de kasayım. Hemen Brawl Pass'i daha çok kasarım. Aa, bu arada bu geldi. Vursana, vuramaz ki. Gelsene. Oo, daha 10 savaşçı var. 9 oldu. Ben gitsem mi ki? Arkadaşlar bu arada özür dilerim. 6500 kupaya kasacağımı söyledim ama ben videodan sonra tek başıma kasarım. Çünkü arkadaşlar söylediğim gibi bir işim çıktı maalesef. Şöyle ben de atlayacağım ya, yeter. Biraz biz de eğlenelim. O 6 yüklü Mortis var. Oy. Lan. Çok değişik. Hayır Mortis. Arkadaşlar kusura bakmayın, internet de biraz kötü. Ya olamaz. Arkadaşlar ne yapıyorum hiç ben de bilmiyorum. Oy çok fena. Oha. Neyse arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Hepinizden tekrardan özür diliyorum. Aa, yeni etkinlik gelmiş. Bunları da açalım. Ücretsiz ne varmış? Hemen bunlara da bakalım. İki tane aksesuar gelmiş. Belki bunları alabilirim bir tanesine. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum.